Öldüler, öldüler.
Kaza Gaziantep'in Şehitkamil ilçesi Batıkent Mahallesi Naci Topçuoğlu Caddesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre çocuk hastanesi istikametine seyir halinde olan, plakası ve sürücüsü öğrenilemeyen Ömer Y idaresindeki otomobil çarpıştıktan sonra karşı şeride uçarak tam tersi istikametteki Burak N idaresindeki hafif ticari araç ve DK idaresindeki cipe çarptı. Dört aracın da hurda haline geldiği feci kaza sonucu ortalık savaş alanına dönerken olay yerine çok sayıda polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri feci kazada yaralanan 4 kişi ilk müdahalenin ardından kentteki çeşitli hastanelere kaldırarak tedaviye aldı. Yaralıların genel sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan feci kaza anları ise çevredeki bir iş yerinin güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntüde aynı yönde seyir halinde olan lüks ciple otomobilin çarpıştıktan sonra karşı şeride uçarak tam tersi istikametteki hafif ticari araç ve lüks cipe çarpma anları saniye saniye yer aldı.
Öldüler, öldüler.